Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha Life'ın eski halini nasıl getireceğiz onu göstereceğim. Evet, başlayalım. Şu an sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ben zaten altyazı olarak da koyacağım. Öncelikle şimdi benim Gacha Life bu eski sürümü ben yükledim ama sizin için silip göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken Gacha Life'e girip karakterlerinizin bilgilerinin fotoğraflarını çekmek. Çünkü Gacha Life'ı sileceksiniz. Şimdi alın. Ben zaten ezbere bildiğim için Gacha Life'ı siliyorsunuz. Sonra Google'a giriyorsunuz. Sonra buraya evet, bazen kasabiliyor benim telefon. Evet. Buraya APK Mirror yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Ve zaten ilk başta APK Mirror çıkıyor, ona basıyorsunuz. Ama ben de bunu dün dedim, oha. Umarım sesimi duyuyorsunuz. <laughs> Altyazı koymaya üşeniyorum ama koyacağım. Sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü uyuyanlar var. Üst katta falan. Her neyse. Şimdi buraya girdiniz ya. Telefon donuyor hep. Bakmayın. Düğmesine basıyorsunuz.
Yanlış bir şeye bastım, kusura bakmayın. APK Mirror'a basın. Telefon kastığı için oluyor bunlar. Sonra şurada ara düğmesine basıyorsunuz. Ve Gacha Life yazıyorsunuz. Git'e basıyorsunuz. Bakın Gacha Life'ın sürümleri çıkıyor. Evet, sizin indirmek istediğiniz Gacha Life 1.1, yani şu olacak. Onu yani ilk sürümü. Çok güzel o. Ama istiyorsanız diğerlerini de yükleyebilirsiniz ama bu. Sonra burada indir var ya, indir tuşu. Ona basıyorsunuz. Reklam. Bakın hemen sizi buraya yolluyor. Aşağı iniyorsunuz. Download APK diyorsunuz. Hı. Bakın burada bu türden dosya cihazına zarar verebilir. Yine de işte yükleyecek misiniz falan diyor da arkadaşlar bunlar yalan. Bunlara inanmayın. Tamam diyorsunuz. Arkadaşlar bu yani bunlar olmuyor. Merak etmeyin, telefonunuzda falan gördüğünüz üzere bu yükleniyor. Bu yüklenince ben hemen geleceğim. Tamam mı arkadaşlar? Siz de hani siz böyle bekleyerek videoyu uzatmak istemiyorum. O yüklenince hemen videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bakın hayır işte ona basıyorsunuz, o yüklenen şeye. Kur diyorsunuz. Biraz bekleyin. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bunu özellikle söylüyorum. Bunu yükledikten sonra Play Store'ya giriyorsunuz ve oradan kendiliğinden güncellemeyi kapatın, yoksa tekrardan güncellenir. Şimdi size göstereceğim zaten. Evet, hala bekliyoruz yüklenmesini. Video da bayağı uzun oldu ama ne yapalım. Eski sürümünü indiriyoruz sonuçta.
Şunlara bakmam lazım maalesef. Evet, uygulama yüklendi. Tamam. Evet, yüklendi. Bak, nerede? Dur dur dur. Nerede? Birazdan gelir. Bakın geldi. Evet. Şimdi hemen Play Store'ya giriyorsunuz. Bakın bunu yapmazsanız yok işe yaramadı falan filan yazmayın. Play Store'ya giriyorsunuz. Çok boş yapıyorum biliyorum ama. Tamam mı? Sonra şu var ya şu, ona basın. Nerede? Ayarlara basın. Nerede? Bak uygulamalar otomatik güncelleme. Bak ona basın. Normalde şu ortadaki oluyordu. Uygulamaları otomatik olarak güncelleme. Buna basıyorsunuz. Tamamlandı diyorsunuz. Böylece uygulama kendiliğinden güncellenmez. Evet çaklatışlarım, bir videonun daha sonuna geldim. Görüşürüz.